Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Zeelandia markanın Bourbon kremasını anlatacağım arkadaşlar. Bourbon aromalı krem şanti yapımı için toz karışım yazıyor. Görüyorsunuz. Bu size vermiş olduğum tarif Türkiye'nin en lüks pastanelerin kullandığı krema ve çok lezzetli bir kremadır arkadaşlar. Sizlere şimdi bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Paketin üzerindeki talimatlar kısmında 1 kilogram WHIPPO BOURBON, 2 kilogram soğuk su yazıyor. Fakat biz bunu pastanelerde birebir ölçüde uyguluyoruz. Yani 1 kilogram bourbon tozu 1 litrede su olarak işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi elimde 1,5 litrelik tam su var. Görmüş olduğunuz gibi burada zaten bunlar 1,5 litre biliyorsunuz. Şimdi bunu açacağım ve mikser kazanımın içerisine dökeceğim arkadaşlar. Bunda daha önce ben krem şanti yapmıştım. Krem şantiden sonra krema ürünlerimizi çırpabiliriz sırasıyla. Ama herhangi bir kek ve kurabiye hamuru, pasta keki hamuru yoğurduktan sonra krema ve krem şanti yapamayız. Krem şanti ve kremadan sonra keklerimizi kazanımızda çırpabiliriz. Evet, 1,5 litre suyumuzu döküyorum kazana. Şimdi bourbon çuvalımızı teraziye koyuyoruz ve darısını alayım. Şimdi içinden 1,5 kilo alacağım arkadaşlar. Ve biz onun içerisinden 1,5 kilo görmüş olduğunuz gibi 1,5 kilo 1,5 kilo aldım. Mikserimin içerisine koydum ve elimi de kazanımın içerisine koyuyorum. Önceden şöyle bir karıştırırsanız iyi olur arkadaşlar. Bu şekilde karıştırmanız su ve tozun iyice birbiriyle özleşmesine ve daha çabuk karışmasına yardımcı olacaktır. Mikser kazanımıza taktık ve süremizi 10 dakikaya ayarlıyoruz arkadaşlar. Düşük devirde 2 dakika çalışacak ve biraz yoğunlaştıktan sonra son 7-8 dakikasını hızlı devirde çırpacağız. Sevgili arkadaşlar, kremamız hazır.
Görmüş olduğunuz gibi kıvamı gayet güzel. 1 litre su ve 1 kilogram toz ile, yani 100 gram toz 100 gram su ile de yapsanız aynı gramaj, aynı ölçü oluyor arkadaşlar. Bir bardak suya bir bardak toz ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Yani bardak ölçüsü istiyorsanız ben size bu şekilde de söyleyebilirim. Bakın kıvamı çok güzel bir şekilde duruyor. Eğer ki siz biraz daha yumuşak kıvamda istiyorsanız 1,5 bardak suya 1 bardak toz da koyabilirsiniz. Ya da 150 gram suya 100 gram toz. Ama ben bu şekilde birebir ölçüde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hacim olarak çok fazla hacime sahip arkadaşlar. Krem patiseri videomda görmüş olduğunuz kremamızın hacmi bu kadar değil. Yani 1 kilogram toz krem patiseriden bu hacimde, bu miktarda krema elde edemezsiniz. Bourbon'un bir özelliği de hacminin çok fazla olmasıdır. Fiyatı biraz pahalı arkadaşlar. İnternetten baktığınız zaman Google'dan bunun 1 kilogramlık paketleri de var. Evinize aldığınız zaman 100 gram 100 gramdan bu kremanızı elinizde de çırpabilirsiniz. Böyle mikser makineye ihtiyacınız yok. Görmüş olduğunuz gibi bayağı da fazla elde ediyoruz. 1,5 kilogram ölçüden yaptığımız zaman. Şimdi ise kremamızı çikolatalı kremaya nasıl dönüştürürüz sizlere onu göstermek istiyorum arkadaşlar. İhtiyacımız olduğu kadar kremayı ayrı bir tencereye alıyoruz. Benim bugün bu kadar kremaya ihtiyacım var. Ortalama şöyle bir krema bana yetecektir. Burada ise ganajım var arkadaşlar. Ganajımın tarifi ganajlı pasta olarak YouTube kanalında mevcut. Hemen sağ üst köşeye linkimi bıraktım. Şöyle göz kararı bir ölçü alıyoruz. Ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Yani bu çok basit bir şey. Bunu ben göstereyim dedim sizlere yardımcı olmak amacıyla.
Güzel bir şekilde karıştırdığınız zaman kremanız çikolata aromalı, bitter çikolata aromalı kremaya dönüşüyor. Sevgili arkadaşlar, her krema aromalandırılmaya müsaittir. Bitter kuvertür çikolatanızı eritip bu işlemi bitter kuvertür çikolata ile de yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi vanilya aromalı ve bitter çikolatalı kremalarımızı elde ettik. Çok lezzetli bir kremadır. Sizlere bunu ben şiddetle tavsiye ediyorum. Birçok pastanenin başarısının sırrı budur. Bugün sizlere aslında çok özel bir sır verdim. Çok özel bir bilgi paylaştım arkadaşlar. Bu kremayı tadına baktıktan sonra siz de bu pastanenin pastası çok güzel ya dediğiniz kremayı elde edeceksiniz. Ve bunu çok seveceksiniz. Eğer ki çikolatalı kremamızın içerisinde çikolatası size göre az geldiyse miktarını çoğaltabilirsiniz. Ben beyaz kremamın içerisine görmüş olduğunuz gibi ganaj vermiştim. Sizler kuvertür çikolatayı eriterek de bu işlemi yapabilirsiniz. Hatta o da çok lezzetli olur. Beyaz kremamızın içerisine değişik dolgular da verebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz dolgu kremalı adet pastalarım da kanalımda mevcut. Onları da yapabilirsiniz. Her türlü aromalandırmayı her türlü aromatik toppinglerle bu kremamızla yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarda, yeni günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.